Bu az önce bahsini geçen e, Hollandalı de, jeolog e, iki gezegenin e, aynı hizada sıralanmasının her zaman depremleri tetiklediğini söylemiş. bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden de kısa bir süre önce bütün gezegenlerin aynı hizada sıralandığını hatırlıyoruz. Bir etkisi var mıdır?
Şimdi Ay'da da deprem oluyor.
Evet.
Ay'daki depremler tamamen dünyanın gravitasyonel etkisiyle oluyor.
Evet.
Alaska'daki volkan patlamaları bu gravitasyonel etkiden etkileniyor.
Yani aydan kaynaklanıyor.
Evet. Ama bunlar küçük depremler. Bunlar hiçbir zaman büyük deprem tetikleyemez. O kadar güç yok. Yani gravitasyonel deformasyon.
Yani yer çekimsel,
Evet. Yani kütle çekimi diyelim.
kütle çekimi daha doğrusu.
Kütle çekimsel güç o kadar büyük değil dünyanın çevresinde. Ama git Jüpiter'e, Jüpiter'in uydusu Io o kadar çok şekil değiştiriyor ki zavallı.
Böyle. Jüpiter'in büyüklüğünden ötürü
Evet. İçerisinde ısı birikiyor ve Güneş sisteminin volkanik olarak en faal ayı.
ısı birikiyor.
iki yüz kilometreye volkanik püskürme yapıyor Io.
Püskürme yapıyor. Daha başka uydular da var benzer şekilde su püskürten aynı şekilde.
Evet, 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 evet.
Aynı gerekçeyle Jüpiter ve Satürn'de oluyor bunlar zaten.
Evet. Satürn'ün onların büyük kütle çekimlerinden ötürü bu etrafındaki dolaşan uydular şekil değiştiriyorlar.
Kütleleri.
Bizim dünyamızla Ay arasındaki ilişki çok daha hafif.
Bu denli güçlü değil.
Bu, bu denli güçlü.
Peki yani mesela Jüpiter ve Satürn ve diğer büyük gezegenlerin, neredeyse Güneş'e yakın büyüklükteki gezegenlerin, Güneş olmasa ramak kalmış büyüklükteki gezegenlerin böyle bir etkisi olamaz mı hizalandığı zaman?
Yok. Çok uzaklar. Çok uzaklar. Ama ben sana bir şey diyeyim mi? İyi ki yakınımızda değiller. Yakınımızda olsalardı felaket olurdu.